Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Passiv Præsens yani edilgen cümleleri göreceğiz. Hatta geniş zaman şimdiki zamanda olacak arkadaşlar. Ama tam böyle konumuza geçmeden önce biz A birde de bu edilgen cümleleri aslında çok da farkında olmadan görmüştük. Nasıl yapmıştık? Onları hatırlayalım. A birdeyken biz man'ı gördük. Hani man dedik cümlemize genelleme anlamı katar. Man dedik cümlemize edilgenlik anlamı katar ve man'a göre fiil çekimi ise aynı er sie es'te olduğu gibidir. O zaman man fährt in die Schweiz yani İsviçre'ye gidilir. Ya da was soll man bei einer Krankheit machen? Yani bir hastalıkta ne yapılması gerekir? Ya da hat man Deutsch gelernt? Almanca öğrenildi mi? Ya da kommt man um drei Uhr nach Deutschland an? Saat üçte Almanya'ya varılır mı? Ya da ging man letzte Woche ins Kino? Geçen hafta sinemaya gidildi mi? Şimdi gelelim A ikide bizim karşımıza nasıl çıkar? Bu Passiv Præsens, ona bakalım arkadaşlar. Werden olmak yardımcı fiiliyle yapacağız. Yani werden sadece olmak mıdır? Sadece olmak değil tabii ki. Biz Futur eins yani gelecek zaman bir de de kullanabiliyoruz. Aynı zamanda olmak anlamına da geliyor. Hani Almanca öğrenilmiş olur, Alman e, sinemaya gidilmiş olur şeklinde cümleler kurabiliyoruz. Werden'in çekimine baktığımızda ise düzensiz bir fiil ki düzensizlik de her zaman du, er, sie, es zamirlerinde görünür. O zaman ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie, sie werden olarak çekimleyelim. Burada du'da dikkat ettiniz mi? D'sini attık. Yani du wirst şeklinde söyledik. Normalde çok yanılgıya düşeriz. Yani du wirst sanki D varmış gibi söylüyoruz ama D'si yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve şimdi gelelim. Etken cümle nedir? Edilgen cümle nedir? Biz bunlardan neler anlamalıyız? Eğer ki kafamıza takılan soru işaretleri varsa onlar, onları aydınlatmakla başlayalım. Şimdi etken cümle dedik. Yani yapılan bir iş var, yapan birisi var ve yapılan iş yapan kişi tarafından etkileniyor arkadaşlar. Ama edilgen cümlede böyle bir durum söz konusu değil. Yani direkt olarak yapıldı, edildi, gelindi, okundu şeklinde şeyler söylüyoruz. Yani L N çatı ekleri var ya hani Türkçemizdeki, onları kullanıyoruz. Ha, biz bu L N çatı eklerini refleksif Verben yani dönüşlü fiillerde kullanmadık mı? Onlarda da onlar gelir demedik mi? Dedik ama orada şu fark vardı. Refleksif fiillerde yapılan işten kişinin kendisinin etkilenmesi durumuydu. Ama edilgen cümlelerde ise Edilgen cümlelerimizde yani burada ise yapılan işten başka birisi etkileniyor, başka bir şey etkileniyor. Yani direkt olarak yapan kişi etkilenmiyor arkadaşlar olarak söyleyebiliriz. Öyleyse cümle örneklerimize bakalım. Birinci cümlemizde Ich schreibe eine E-Mail. Ben bir maili yazıyorum. Yazıyorum yüklem. Kim yazıyor? Ben yazıyorum. Ben neyi yazıyorum? Bir tane maili yazıyorum. O zaman mail de aslında nesne yani akuzatif form. O zaman biz bunu aldık. Eine E-Mail dedik. Bir mail. Sonrasında werden yardımcı fiilimizi getireceğiz. E, aynı e-mail sich zamiri gibi gösterilir. Sich zamiriyle gösterilir. O zaman werden dedik, çekimi düzensiz wird dedik ve sonrasında ise schreiben fiilimizin perfect halini cümlemizin sonuna getiriyoruz. Geschrieben olarak söylüyoruz. Yani bir mail yazılır. Bakın burada bir maili ben yazıyorum. Burada akuzatifken biz edilgenini yaparken nominatif formuna getirdik. Ama zaten diğer artikelli isimler hem akuzatifinde hem nominatifinde aynı olduğundan dolayı herhangi bir sıkıntı oluşturmadı. Ama diğer cümlemizde belki kafamız karışacaktır ama hani anlattıktan sonrasında anlayacaksınız. Diyeceğiz ki ich schreibe einen Brief. Ben bir mektubu yazıyorum. Yazıyorum yüklem. Kim? Ben. Ben neyi yazıyorum? Bir mektubu. Nesne ama edilgen yaparken hani bir mektubu yazılıyor şeklinde bir şey ne yazık ki söyleyemiyoruz. Bundan dolayı da o einen Brief'i nominatif duruma getiriyoruz. Diyoruz ki ein Brief wird geschrieben, yani bir mektup yazılıyor olarak söylüyoruz. Lütfen etken cümlede akuzatif olan kelimemizi yani sözde öznemizi nominative çevirelim. Bu önemli bir ayrıntı. Sonrasında ise ich mache die Computer aus. Ausmachen bizim ayrılan fiillerimizden, anlamı ise elektronik olan bir şey ya da bir şeyleri kapatmak diyebiliriz. Der Computer, hani bildiğiniz üzere aslında der Computer, neden burada die Computer oldu? Yani bilgisayarın hem tekili hem de çoğulu aynı. Ama bildiğiniz üzere Almanca'da bütün çoğul kelimelerin artikeli die arkadaşlar ve Computer'de değişmedi yani. Die Computer dedik, bilgisayarları dedik. Eğer tekil olsaydı den Computer şeklinde söyleyecektik. O zaman şimdi biz bu cümlemizi edilgen yaparken die Computer werden ausgemacht, yani bilgisayarlar kapatılıyor olarak söylüyoruz. Bilgisayarlar dediğimizde çoğul olduğu için werden'i kullandık. Ve bizim ausmachen fiilimiz ayrılan fiil olduğu için Perfekt yaparken ayrılan ön ekimiz olan aus ile machen fiilimiz arasına G'yi getirdik. Ausgemacht olarak söyledik. Yani fiillerimizin perfect hallerini bilmemiz çok önemli. Lütfen bunları ezberleyelim.
Diğer cümlemizde ise Die Gebrauchsanweisungen werden nicht verstanden. Yani Gebrauchsanweisungen kullanım talimatları çoğul, werden dedik. Nicht verstanden kullanım talimatları anlaşılmıyor. E neden biz burada verstanden şeklinde bir şey yapmadık? Çünkü hatırlarsınız ki A birde Perfekt konusunda da değinmiştik. Eğer ki fiillerimiz ver, er, ge, ent, emp, mis gibi ön ekler ile başlıyor, ieren ile bitiyorsa biz bu fiillerimizi Perfekt yaparken başlarına g getirmiyoruz. Diğer cümlemizde yine aynı şekilde ein Test wird korrigiert yani bir test düzeltiliyor. Korrigieren, ieren ile bittiği için başına g getirmedik. Ya da eine Geschichte wird uns erzählt yani bir hikaye bize anlatılır, anlatılıyor. E ile başladığı için g getirmedik. Diğerinde die Rechnung wird bezahlt yani hesap ödenir, ödeniyor olarak kullandık ve B ile başladığı için yine başına G getirmedik. Diğer cümlemiz belki biraz kompleks gelecek ama mantığını anladıktan sonra eminim ki anlayacaksınız. O zaman ich helfe den armen Personen. Şimdi arm dediğimizde hem kul olarak kullanabiliyoruz hem de bu şekilde sıfat olarak kullandığımızda fakir, yoksul, zavallı anlamlarına geliyor. O zaman hem de helfen datif oluyor. Datif formda çoğul olan dediğimiz den'e dönüşüyor. Burada bir de sıfat çekimlememiz var. Hani demiştik ya, eğer ki bizim kelimemizin artikelinde herhangi bir değişiklik varsa bizim sıfatımız direkt olarak en Endung yani tamamlayıcısını alacak. Bir de şöyle bir durum vardı. Hatırlıyorsanız eğer ki çoğul kelimeyle sıfat çekimlemesi yapıyorsak belirli artikelimiz varsa bizim sıfatımız zaten yine en ekini alacaktı. O zaman diyelim ki ben fakir insanlara yardım ediyorum. Şimdi bunun edilgenini yaparken den armen Personen wird geholfen. Belki burada şaşırdınız. Çünkü fakir insanlara yine datifini kullandık. Yardım ediliyor, yardım edilir dedik. E, yukarıda hani akuzatif olan şeyi biz edilgen yaparken nominatif yapıyorduk. Peki datif olan bir kelimeyi biz edilgen yaparken nominatif yapmıyor muyuz? Yapmıyoruz arkadaşlar. Aynen datifini kullanıyoruz. Sanki es zamiri varmış gibi düşünüyoruz ve wird yani tekil olarak çekimliyoruz geholfen. Biz bu cümleyi şöyle söylesek de olmaz mıydı? Es wird den armen Personen geholfen. Yani fakir insanlara yardım edilir. Tabii ki olurdu. Güzel de bir kullanım olurdu. Almanca'da böyle kullanımlar var. Yalnız bizim Türkçemizde yok. Diğer cümlemizde ein Test wird von uns korrigiert. Şimdi hani yukarıdakilerde biz hep ne yaptık? Yapılır, edilir, gidilir falan şeklinde cümleler kurduk.
Buradaki von da nereden çıktı diye düşünebilirsiniz. Şimdi eğer ki biz bir şeyin kim tarafından yapıldığını söylemek istiyorsak von ya da durch'u kullanırız. Neye göre von, neye göre durch sorusuna gelecek olursak ise von'dan sonrasında datif kullanım farklılığı, durch'tan sonra her zaman akuzatif arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir test bizim tarafımızdan düzeltiliyor, düzeltilir olarak söylüyoruz. Ve die Zahlen werden von dir auf dem Lottoschein angekreuzt. Yani sayılar senin tarafından loto kuponuna işaretlenir. Ankreuzen, işaretlemek, ayrılan fiillerimizden angekreuzt olarak yani ayrılan ön ek ile biz fiilimiz arasına G'yi getiriyoruz. Diğer cümlemizde Er dankt heute den Schülern. O bugün erkek öğrencilere teşekkür ediyor. Biz bu cümlemizi eğer ki edilgen yapıyorsak den Schülern wird heute von ihm gedankt. Yani öğrencilere bugün onun tarafından teşekkür edilir, ediliyor. Ya da es'i de olmaz mı? Olur. Es wird heute von ihm den Schülern gedankt. Yani bugün onun tarafından öğrencilere teşekkür ediliyor. Ya da biz neyi vurgulamak istiyorsak onu başa da alabiliriz. Şöyle de diyebiliriz. Von ihm wird heute den Schülern gedankt. Onun tarafından bugün erkek öğrencilere teşekkür edilir. Ya da biz bugünü vurgulamak istiyoruz. O yüzden cümlemizin başına alıyoruz. Heute wird von ihm den Schülern gedankt. Yani bugün onun tarafından erkek öğrencilere teşekkür edilir olarak da söyleyebiliriz. Gelelim durch'lulara. Durch'la nasıl yaparız? Der Kranke wird durch die Operation gerettet. Der Kranke hasta, die Operation dediğimizde ise ameliyat. Yani erkek hasta ameliyat ameliyat sayesinde kurtarılır, kurtarılıyor. Durch'tan sonra akuzatif dedik. Durch die Operation olarak kullandık. Ya da der Mann wird durch den Unfall verletzt. Yani adam kaza vasıtasıyla yaralanır olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim biz bu edilgen cümlelerde evet hayır sorularını nasıl oluşturacağız onlara bakalım. Hatırlarsınız ki biz eğer ki evet hayır sorusu oluşturacaksak öncelikle soru cümlemizin başında fiili kullanmamız lazım. Burada söz konusu olan şey ise edilgen fiiller olduğu için werden'lı soru cümlemize başlayacağız ve diyeceğiz ki wird die Zeitung mit Brille gelesen, yani gazete gözlükle okunur mu şeklinde soracağız. Ya da werden viele Ausflüge organisiert, yani birçok gezinti organize edilir mi? Sonrasında W Frage'lerle yapılan soru cümlelerimize bakalım.
Burada ise öncelikle W Frage yani W ile başlayan soru kelimemizi kullanacağız. Sonrasında werden çekimleyeceğiz söz öznemize göre ve cümlemizin en sonunda ise esas fiilimizin perfect halini kullanacağız. Örneğin diyeceğiz ki Warum wird dem Gast gedankt? Yani misafire neden teşekkür edilir? Ya da Wo wird der Roman von meiner Tochter gelesen? Benim kızım tarafından roman nerede okunur olarak söyleyebiliriz. Ya da şunu da ekleyelim hadi. Roman kim tarafından okunur? Von arkadaşlar, von'dan sonra datif dedik. Von wem, sonra roman tekil olduğu için wird der Roman gelesen olarak söylüyoruz arkadaşlar. Ya da ne yapılır mesela? Was wird noch gemacht? Noch gemacht. Daha ne yapılır olarak da kullanabiliriz. Bu şekilde yani belli başlı önemli kullanımlarımız, edilgen cümlelerimiz ve daha öncesinde biz bu edilgenliği A birde nelerle sağladık, neyini sağladık bunları da gördük. Eğer kafanıza takılan şeyler olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.